Skype hattımızda Hilmi Taşdemir bizleri bekliyor. Kendisine de bu dilimde söz verelim. Efendim hem NATO hem de Madrid zirvesi bağlamında konuklarımın tespitleri oldu. NATO'daki Erdoğan-Biden görüşmesini de hatırlatarak yarın gerçekleşecek olan Tahran zirvesi ve Türkiye'nin vereceği resmi konuşuyoruz. Ne dersiniz?
Şimdi onu iki türlü ele almak gerekiyor. Bir, Türkiye daha önceden terörist olarak Batı'nın özellikle NATO ve benzeri yapıların tanımadıkları FETÖ'yü ve PKK'yı net bir şekilde orada kayıtlara geçirdi. Bu önemliydi. Bu kayıtlara geçirildi. Burada bir kazanım olmadığını söylemek yani siyaseten de olsa çok inandırıcı, çok da ahlaki değil aslına bakarsanız. Bunu öncelikle tespit ederek devam etmek gerekiyor. Diğer taraftan bakıldığı zaman Sayın Erdoğan'ı devirmek isteyen bir Amerika vardı. Amerika başkanı seçilmeden önce Biden vardı. Ancak bu zirvede Biden gayet Erdoğan'a karşı saygılıydı, efendim iltifatkardı. Tabii bu şeylerde diplomaside direkt karşı karşıya getirilen şeyleri ülkede devlet başkanlarının durumları olmuyor. Ancak burada da Biden da Türkiye ile çalışmak zorunda olduğunu anladığım kadarıyla anladı ve bu anlamasının neticesi olarak da Sayın Erdoğan'a gayet iltifatkar davrandı ve F-35'lerle ilgili de bunun için çaba göstereceğini söyledi. Temel olarak bakıldığı zaman Türkiye'nin işte F-35 olur olmaz ama diğer taraftan caydırıcılığının artırılmasının çok ehemmiyetli olduğunu ilk konuşmamda da ifade etmiştim. Bu noktada özellikle diplomasi alanında hem işte Amerika Birleşik Devletleri ile hem de diğer NATO'daki üyelerle yapmış olduğu işte iletişim stratejisi ve oradaki ağırlığını hissedilmesi açısından çok mühimdi. Ya bunun dışında Türkiye aslına bakarsanız bölgesinde lider bir ülke.
Evet.
Şeye rağmen, Rusya'ya rağmen de böyle bir şeydi. Elbette Rusya'nın bir her ne kadar bir kof olsa da tabiri caizse bir kas gücü var yani. O kas gücünün de Ukrayna'da çok şey olmadığını, eskisi kadar güçlü olmadığını da gördük. Bizim bunlarla, Rusya'yla, İran'la temkinli bir şekilde ilişkilerimizi götürme çabamız olabilir. Ama bunlara karşı aşırı temkini de elden bırakmamak gerekiyor. Sadece onlar mı? Onlar değil. Onlar değil sadece. Aynı zamanda bunu batılı müttefiklerimize, sözüm ona tırnak içerisinde söylüyorum, batılı müttefiklerimiz için de yapmamız gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin ayağı tökezleyecek gibi bir durum olduğu takdirde hemen o bizim müttefiklerimiz, işte kimisi PYD'ye, YPG'ye bir devlet kurdurma noktasında onların önünü açmak için bir gayret gösteriyor. Kimisi FETÖ üyelerini ülkesinde barındırıyor ve burada Türkiye'ye karşı faaliyet yürütmelerini destekliyor, onlara alan açıyor. Yine işte onların adını taşıyan yayın organları, işte Almanya'dan bahsediyorum, yayın organları inceden inceye Türkiye'de 5. kol faaliyeti yürütüyorlar. Diğer taraftan bunların beslemeleri gazeteciler, akademisyenler yıllarca Türkiye'de belli alanları işgal ettiler.
Sizlerin bahsettiği.
Bir insanın, bir akademisyenin, bir gazetecinin bir ülkeye birazcık daha işte sempatiyle bakmasını anlayabilirim. Ancak o kişiler gelip de kendi ülkesi aleyhine bir takım faaliyetler içerisinde bulunuyorsa bunu kabul edemem. Yani sempati belli düzeye kadar anlaşılabilir ama diğer taraftan bu sempatinin ötesine geçerek Türkiye aleyhine ya da ülkesi aleyhine bir takım eylem, fiil ve söylemlere dönüşüyorsa bunu kabul etmek mümkün değil. Sonuç olarak bizim müttefiklerimize karşı da aşırı bir temkin içerisinde bulunma zorunluluğumuz var. NATO zirvesinde Türkiye ciddi bir kazanımla masadan kalktı. Yine hatırlayacak olursak geçmişte tüm ülkeler PKK'ya destek verip onlara PKK'dan kaçanlara kol kanat gererdi, onları saklardı. Bir şekilde oradan Türkiye aleyhine bir takım faaliyetlerde bulunmasını desteklerdi onlar ve buna ilişkin olarak da Türkiye'nin çok sesi çıkamazdı bile. Şu an güçlü bir ses olarak Sayın Erdoğan'ın sesi çıktı ve Erdoğan kendisini net olarak ifade etti ve bunun sonucunda da bir kazanımla döndü.
Evet.
Türkiye'nin bu anlamdaki duruşunda takdire şayan olduğunu söyleyebiliriz. Elbette Önümüzdeki dönemde daha çok aşacağımız merhaleler var, kat edeceğimiz çok yol var ama bugün bu yaşanılanlarda gayet diplomatik bir başarı olarak değerlendirilebilecek şeylerdir, adımlardır.
Evet, terör örgütleriyle mücadele Türkiye'nin elbette kırmızı çizgisi. Sayın Cumhurbaşkanı da son terörist etkisiz hale getirilinceye dek gerek içeride gerek dışarıda terörle mücadele amansız bir şekilde devam edecek diyerek bunu her defasında kamuoyuyla paylaşmaya devam ediyor. Yarın Tahran zirvesinde bakalım Rusya ve İran bu bağlamda nasıl bir tavır alacak, takip ediyor olacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.